Merhabalar, ben Murat. Bugün sizlere bilgisayarınızın açılış hızını nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. Benim şu anda size göstereceğim şey Windows'unuzda bulunan bir özellik. Bu özelliği açtığınız takdirde bilgisayarınızın açılış hızı gerçekten çok fazla artıyor. Ve artı olarak bu özelliğin ek olarak yaptığı bir şey daha var. Bu özelliğimizin ismi hazırda beklet. Bunu eğer Windows ona sahipseniz başlata gelip denetim masasına gelip buraya yazabilirsiniz direkt. Denetim masası buradan sizde kategori şeklindedir. Bunu büyük simgeleri alıp güç seçeneklerine geleceksiniz. Ve buradan güç düğmesinin yapacaklarını seçin yazıyor. Ne tıklayacaksınız. Ve gördüğünüz gibi güç düğmesine bastığımda hazırda beklet modu açılsın yapabilirsiniz. Direkt buraya bastığınız zaman buradan hazırda beklet modunu seçeceksiniz. Bunu yaptığınız zaman güç düğmesine bastığınızda hazırda beklet modu otomatik olarak açılacak. Sizde bu ayar yoksa, yani şurada normalde hazırda beklet modu aktif olarak gözükmeyecektir. Şu yukarıdaki şu anda kullanılamayan ayarları değiştire tıklayacaksınız. Ve buradan hazırda beklet modunu aktif hale getireceksiniz. Sizde yüksek ihtimal hazırda beklet modu kapalı olacaktır. Bunu açacaksınız. Daha sonra değişiklikleri kaydet diyeceğiz. Eğer Windows ona sahipseniz bu işlemin yapılışı böyle. Peki Windows yediye sahipseniz nasıl bir şey yapabilirsiniz ya da Windows sekizde? Eğer Windows yedi için hazırda beklet modunu açmak istiyorsanız başlata geleceksiniz ve buraya C M D yazacaksınız. Zaten Windows yedide burada bir arama çubuğu olur. Oraya C M D yazıp komut sistemine sağ tıklayacaksınız ve yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Ya da bunun dışında çalıştır yazıp açıp yine C M D yazarsanız yine aynı yere gelirsiniz. Ve buraya aşağıda da zaten kodunu vereceğim ben size. Power C F G nokta exe boşluk slash boşluk hibernate yazacaksınız ve enter'a tıklayacaksınız. Bu şekilde hazırda beklet modu sizde de Windows onda yapıldığı gibi açılmış olacak. Fakat yine de sizin güç düğmesinin yapacaklarını seçmeniz lazım. Ya da sizde tam şurada kapat olur. O kapatın sağını tıklayıp da hazırda beklet modunu kullanabilirsiniz. Peki şunu sorabilirsiniz. Benim bu hazırda beklet modunu açık kullanmam bilgisayarımın açılış hızında ne kadar bir yükseliş, artış gösterir? Onu da ben şu anda gördüğünüz gibi şöyle bir test yaptım. Gördüğünüz gibi sol tarafta hazırda beklet açık, sağ tarafta hazırda beklet kapalı. Hazırda beklet açıkken çok hızlı açılıyor. Yani otuz dokuz saniye bildiğiniz S S D'nin hızı. Aşırı hızlı açılıyor. Belki sizde bu kadar aşırı hızlı açılmayabilir. O da sizin hard diskinizle alakalı olan bir şey. Bu arada bende S S D yok. Ben hard disk kullanıyorum. yedi bin iki yüz R P M. Şimdi size bunun tamamını izletmeyeceğim. Burayı isterseniz geçebilirsiniz. Tamı tamına üç dakika otuz dokuz saniyede anca açılabildi. Cidden hazırda beklete göre aşırı kötü bir değer. Yani hazırda beklet olmasa benim bilgisayar herhalde dört dakikada anca açılacak. Siz de deneyip bunu sonuçlarını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de şu kadar hız artışı oldu, İşte normalde bu kadardı, artık bu kadar hızında açılıyor tarzında yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bu arada hazırda bekletin bir özelliğini daha anlatayım size. Siz bilgisayarı hazırda beklet modunda kapattığınızı varsayalım. Hazırda beklet modu, siz bilgisayarınızı kapatsanız bile, şu anda örnek veriyorum, C diskinizde Windows için bir alan ayrılıyor, bir dosya oluşuyor, her yaptığınız kaydediliyor. Daha sonra o yaptıklarınıza bilgisayarınızı hazırda beklet modunda tekrar açtığınız zaman geri dönüyorsunuz. Örneğin ben burada O B S açık, bu hazırda beklet modunu açarsam O B S'im tekrar açık bir şekilde ben oraya döneceğim. Ya da Chrome'da bir sekmeniz açıksa yine o şekilde de döneceksiniz. Ve fişten çekseniz bile döneceksiniz. Öyle düşünün. O yüzden bilgisayar çok hızlı açılıyor. Sebebi bu çok hızlı açılmasının. Eğer bilgisayarınız bayağı eskiyse bu modu kullanarak cidden en azından bir on dakikada açılan bilgisayarlar da var. Onların açılma hızını çok çok daha düşüğe çevirebilirsiniz. Umarım bu videomda yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.